Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Levent Baştürk ilk tur seçimleri hakkında değerlendirmelerde bulundu. Baştürk, iktidarın devlet imkanlarını seçim için seferber ettiğini öne sürdü.
Seçimde de aldığı sonuçlar maalesef bekentilerimizin altında kalmış.
Saadet Partisi'nin haftalık olan toplantısında İl Başkan Yardımcısı Levent Baştürk açıklama yaptı. Baştürk, bütçesi halkın ödediği vergilerden karşılanan kamu kuruluşları iktidarın bir propaganda aygıtı olarak kullanılmıştır dedi.
Sandıklar ancak birkaç önemli Birincisi, bu seçimler demokratik rejimlerde gerçekleştirilen adil ve serbest seçimlerin temel özelliklerini karşılamanın çok uzağındadır. <clears throat> Bu seçimlerde iktidar bloğu devletin tüm imkanlarını kendisi için seferber etmiştir. Cumhurbaşkanlığı kabinesindeki on sekiz isimden on altısı seçimlerde aday olmuştur. Bunlar atanmış kamu görevlileri olmalarına rağmen görevlerinden istifa etmemişler ve devlet kurumlarının tüm imkanlarını ve araçlarını fütursuzca kullanmışlardır. İkincisi, İletişim Bakanlığı, Anadolu Ajansı, <clears throat> Türkiye Radyo Televizyon Kurumu gibi bütçesi tüm halkın ödediği vergilerden karşılanan kamu kuruluşları iktidarın bir propaganda aygıtı olarak kullanılmıştır. Üçüncüsü, iktidar ülkenin geleceğini ve ileride doğuracağı olumsuzlukları düşünmeksizin seçmenlerin gözünü boyamak amacıyla sorumsuz bir seçim ekonomisi uygulamıştır. Son olarak da iktidar bloğu iftiralar ve hilelerle dolu kirli bir seçim kampanyası benimsemiştir. İktidarın kitle iletişim araçları üzerinde olan hakimiyeti bu kampanyayı, kampanyayı nispeten etkili kılmıştır.